Usta acıkmadık mı ya?
Ya vallahi ben de kıyıldım ha. Ne yiyek?
Vallahi hiç bilmiyorum ki, karnım çok aç.
O zaman sen şu bakkal Mehmet'e git. Ekmek arası salam kaşar yaptır ama salamları kalın kessin ha. Öyle zar gibi büfe işi yapmasın.
Tamam usta.
Şuradan.
Ne oldu usta?
Şevi'yi gördün mü lan?
Kahvede olması lazım da. Ne oldu ki?
Yok. Onunla görülecek küçük bir hesabım var da uzun sürmez, merak etme. Sen al şunu. Şefik! Şefik!
Şşt, Şevkat bağırıyorsa kesin kaç oğlum. Hadi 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 hadi, hadi. Uç uç. Çekil lan boyacı.
Dur lan, dur lan. Oğlum neye kaçıyor la bu?
Ya ne bilelim kardeşim işte herif yarım akıl görmüyor musun zaten Şevo ya? Ayrıca daha önemli bir mevzumuz var, uyandırayım.
Ne oldu lan?
Müfettişler geliyor Emrecan için.
Ha, ha e, Emrecan. Abim hadi sen git biraz oyna.
Tamamdır.
Yani hiç merak etmeyin. Siz onların ne zaman geleceğini bana söyleyin. Ben onları hamama alayım. Bir çiti, bir köpük sinirlerini aldığım birlik hemen size sepetlerim.
Dolabı da ben doldururum Selami. Bak greyfurt, ananas, kivi, mango, avokado. Bütün her şeyi yığarım dolaba. Böylelikle dersin ki adamlara vitaminlerle besliyorum bu çocuğu dersin ya.
Kardeşim, canım kardeşlerim. Sağ olun, var olun da. Tek problemim bu değil ki lan benim. Lan oturacak bir tane evim yok başımı sokacak.
Doğru. Yani biz şimdi asıl konuyu atladık. Senin şu ev olayını bir acilen çözmemiz lazım.
Öyle böyle değil kanka. Acilen çözmemiz lazım ev olayını.
Benim de yok lan.
Ya Selam, şimdi çok tatsız olmuş bu ya. Düzenini de oturtamamışsın daha.
Ya öyle böyle değil, hem de nasıl kötü oldu var ya. Kafayı yiyeceğim ya.
E Selam şey yapsak, açıklasak biz durumu. Yani hepimiz ilgileniyoruz çocukla desek.
Olmaz Esin, olur mu öyle şey ya? Saçmalama kurban olayım. Daha kötü olur. Daha fena karışır ortalık bence ya.
Aa, benim bir fikrim var aslında ama nasıl olur bilmiyorum. Selami, sen onlara nişanlı olduğunu söylesen. Hani böyle iyi bir aile kuracağını gösterse ikna olabilirler belki.
Vallahi hiç mantıksız değil.
Ha, peki iki sorunumuz var bence. Birincisi Şeva buna ne der?
Olmaz. Olmaz diyorum abisi, olmaz. Lan olmaz diyorum, laftan anlamıyor musun sen? Olmaz. Bravo lan size. Aklınız fikriniz sahtekarlığa çalışıyor ya. Oğlum ben size doğru konuşun, dürüst olun dedikçe siz tersini yapıyorsunuz la. Yuh! Eyvallah la. Püh! Sahtekarlıkta cumayı geçtiniz oğlum. Allah'a bak benim asabımı bozmayın ha. Lan, lan delirtmeyin adamı.
Ee, ikinci sorun ne peki?
İkinci soru şimdi tamam hadi dedik. Şevkat okey. Kim benden nişanlı olmayı kabul edecek sizce?
Ben.
Ger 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 gerçekten yani bunu yap yapabilecek misiniz? Siz yapacak...
Yaparım, yaparım. <laughs>
Allah teşekkür ederim Sanem Hanım. Allah razı olsun ya.
E tamam süper. O zaman oturacağınız ev neresi olacak? Yani nereye göstereceksiniz?
Ya dur, onu da çözeriz. Benim kiracım çıkıyor. Benim evi kullanırız.
Babamın evi de müsait bu arada. Orası da olur.
Ya kızlar, yemin ediyorum bana ışık oldunuz. Allah sizden razı olsun ya. Bence bu işi çözeceğiz biliyor musunuz mu? Böyle bir kahveye gidelim mi? Mevzudan bahsedelim bizimkilere.
Tamam.
Buyurun.
Hadi.
O zaman öyle o anlattığım gibi şey o, ben onu, onu şimdi çok o, olur mu? Selami. Bu anlattığım plan hiç kafama yatmıyor ha. Burnuma kötü kötü kokular geliyor, haberin olsun. Sen acaba sana hanıma yakın olmak için bu planı kurmuş olabilir misin? Ama güzel bir şey. Bravo, kutluyorum.
Cuma, Allah belamı ver. Sana buradan bir uçarım. Bak bir uçarım sana buradan oynamayı oynamayı görürsün. Oğlum bir usturupludur lan.
Niye be ya? Ben olsam aynen böyle bir plan kurardım. Çok ince bir plan, kutluyorum seni, tebrikler.
Hala konuşuyor. At. Emrecan, e, sen, sen ne diyorsun oğlum bu plana?
Vallahi güzel plan. Gideri var. Sanem ablayı da tebrik ediyorum.
Adamı gördün mü? Adam adam.
Ulan kendine benzetmişsin çocuğu da planın gideri var gideri var diye konuşuyor. Aa, olacak tabii be ya. Vallahi Sanem Hanım'a yakın olmak için iyi bir şey söyleyeceğim. Beni de aranıza alsanıza. Ailede bir böyle yakın kontenjan falan yok mu? Vallahi ne zamandır bir aile sıcaklığına hasretim. Ben de dahil olayım be ya. Ha?
Abisinin sen böyle yalnız bence iyisin. Hani böyle tekil şahıs yani, anlatabiliyor muyum?
Tekil şahıs bana bir çay söyle bakalım hadi.
Çok iyi alıştım bakıyorum bedava çay. Çay mayı yok sana kardeşim.
Sss. Agalar, mavrayı bırakın. Gözlerimizi dört açıyoruz. Bak yabancı bir şahıs gördüğünüzde müfettiş tadında hemen bana haber uçuruyorsunuz. Mevzuyu anında çözeceğiz. Uyandırıyorum. Bak o arada kılığa kıyafete de bir şekil yapalım. Grand tuvalet biraz elit olsun yani. Fix diyelim, anlatabiliyor muyum? Takım makım şekli.
Evet, evet. Bir de benim de senden bir ricam var Selami.
Buyur, buyurun Sanem Hanımcığım. Rica ederim buyurun. Dinliyorum.
Aa, resmen kıza yürüyor ha. Buyurun Sanem Hanımcığım falanlar filanlar. Ne yapayım bakalım?
Ya bak, müfettişler geldiğinde çok güzel bir izlenim bırakacağız. Tamam mı? Küfretmek yok.
<laughs> Lütfen ya, küfür nedir küfür? Bana göre bir şey değil zaten. Ben onlarla gayet beyefendi gibi konuşacağım. Elit.
Tabii tabii senden olsa olsa kaldırım beyefendisi olur. Elit diyor ya. Ay yandınız siz.
Cuma. Sanem Hanım'a dua et. Yoksa var ya buradan kalkarım. Seni var ya evire çevire, evire çevire öyle bir döverdim ki yemin ediyorum. Dua et lan.
Görüyorsunuz işte beyefendilik buraya kadarmış. Bak gördünüz işte nasıl ağzı bir yandan.
Cuma. Allah belamı verse seni var ya ümünü sıkarım. Ümünü sıkarım. Oynamasın. Dur lan. Adam gibi dur lan.
Geri vitese bak bakalım bu çocuk var burada nasıl konuşuyorsa. Psst, hadi otur bakalım. Psst, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.